Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Cardano, ADA, bu hafta piyasa değerine göre sıralanmış en büyük 10 kripto para arasında fark yaratıyor. ADA fiyatı, hafta açılından bu yana %35 değer artışıyla 0,69 dolara kadar yükseldi ve piyasa değerini 22 milyar dolara çıkararak XRP'yi geride bıraktı. Cardano, ADA, şu an en büyük 6. kripto para konumunda bulunuyor. Cardano, ADA fiyatı, geçen sene Eylül ayından bu yana blockchain ağında gerçekleşen gelişmelere tepki vermiyordu. Bu süre zarfında Cardano ağı gelişmeye devam ederken ADA fiyatı, piyasanın geri kalanıyla birlikte düşüş trendine devam etti. Cardano ekosistemindeki önemli gelişmeler. Bu hafta ADA fiyatındaki yükseliş, Cardano blockchain'indeki dikkat çeken geliştirici faaliyetleriyle birlikte geliyor. Santiment verilerine göre bu hafta geliştirme faaliyetleri tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bunun yanında son iki günde Cardano ağındaki işlem sayısı ve kilitli toplam değer önemli ölçüde artarken blockchain ağında basılan NFT sayısı 5 milyona ulaştı. Cardano'daki başka bir gelişme ise Iago'nun bir Cardano Ethereum köprüsü kurarak USDC geçişlerini imkan tanımasıydı. Bu köprüyü kullanmak için ADA tokenine ihtiyaç duyulması, Cardano piyasasına hareketlilik getirmiş gibi gözüküyor. Vasil Hard Fork, Alonzo güncellemesinin devamı olarak geliyor. Cardano için Alonzo güncellemesi sonrası en büyük yükseltme olarak görülen Vasil Hard Fork etkinliği de önemli bir katalizör olacak gibi duruyor. Vasil Hard Fork'un test ağı 2 Haziran'da devreye alınacak ve her şey yolunda giderse ana ağ lansmanı Haziran ayı sonunda gerçekleşecek. Cardano ağı, Alonzo yükseltmesiyle DeFi alanında önemli bir ağ olma yoluna girerek akıllı sözleşme platformu yeteneği kazanmıştı. Vasil Hard Fork ile ağın ölçeklenebilirliği ve kullanılabilirliği daha verimli hale getirilmesi amaçlanıyor. DeFi Llama verilerine göre Cardano, 156 milyon dolarlık kilitli toplam değeriyle DeFi sektöründe diğer rakiplerine göre oldukça küçük kalıyor. 2017 yılında piyasaya sürülen ve Ethereum'un en eski rakiplerinden biri olan Cardano, şu an DeFi sektöründe lider konumunda bulunan Ethereum'dan yaklaşık 455 kat daha düşük bir toplam değere sahip. ADA fiyatı, gün içinde 0,69 dolara kadar yükseldikten sonra şu anda açılış fiyatına göre %11 değer artışıyla 63 sent bandında hareket ediyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.